Türkiye Cumhuriyeti'nin 45. ve 46. dönemlerinde oluşan hükümetinde başbakanlık yapan ve kurduğu Anavatan Partisi Genel Başkanlığı yaparak ardından da Türkiye Cumhuriyeti'nin 8. Cumhurbaşkanlığı görevini üstlenen Turgut Özal son görevi olan Cumhurbaşkanlığı görevini idame ettirmekteyken hayatını kaybetti. Ölümünden önce 12 gün süren bir Türkistan ziyaretine çıkmıştı ve ardından 17 Nisan 93 yılında hayata gözlerini yumdu. Peki bir Cumhurbaşkanı görevi başında nasıl öldü? Yoksa öldürülmüş müydü? Gelin bu karanlık dosyayı hep birlikte hatırlayalım. Bu videomuzda Turgut Özal nerede doğmuştur, hangi siyasi faaliyetlerde bulunmuştur gibi bilgilere girmeyeceğiz. Bugün konumuz sadece ülkemizin cumhurbaşkanlarından biri olan Turgut Özal'ın ölüm sürecine yönelik olacak. Ölmeden evvel Özal bir vasiyette bulunmuştu. Bu vasiyetinde öldükten sonra beni İstanbul'a defnedin, kıyamete kadar Fatih Sultan Mehmet'in manevi ruhaniyeti altında bulunmak istiyorum demişti. Ve Turgut Özal bu vasiyet doğrultusunda kendisi tarafından bizzat yaptırılan ve eski başbakanlardan Adnan Menderes'in de mezarının bulunduğu İstanbul Vatan Caddesi üzerindeki anıt mezara defnedildi. Turgut Özal 12 Eylül 1980 darbesinin ardından dönemin devlet başkanı ve genelkurmay başkanı olan Kenan Evren tarafından Türkiye'ye Amerika'dan getirtilmiş ve başbakan yapılmıştı. Bu yüzden Turgut Özal'ın dönemin Amerika Birleşik Devletleri Başkanı George Bush ile arası oldukça iyiydi. Fakat cenaze törenine George Bush katılım göstermemişti. Büyük Orta Doğu Projesi, Güneydoğu Anadolu Projesi, başkanlık sistemi, devletin doğusunda özerk Kürt devleti kurulması, Türkiye'nin aracı olarak kullanılıp Orta Doğu İslam ülkelerinin dağıtılıp parçalanması ve bu ülkelerde bir iç savaş çıkarılması, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin dağıtılması, Türkiye içerisindeki tehdit olarak görülen vatanseverlerin yok edilmesi ve sonunda bu projeleri de hayata geçireni yok etmek. Evet, biz anlatırken yorulduk. Fakat o yıllarda bu projeler de süreçleriyle birlikte yaşandı ve o süreçlerin etkileri günümüzde hala yaşanmakta. Bahsettiğimiz bu projelerin neredeyse tamamına yakını Siyonistlerin 1000 yıllık projelerinin parçaları mıydı yoksa faydalı projeler miydi bilinmez, lakin bu süreçleri yakından yaşadık. Bu dönemde gerçekleşen gelişmeler ülke içinde ve dışında oldukça ilgi ve bazen telaşla izleniyordu. Özellikle Almanya devleti bu durumdan oldukça rahatsızdı. Bu yüzden Almanya'nın istihbarat teşkilatı olan BND Türkiye'yi hemen hemen tamamen dinleme altına aldı. Dinleme altına alınan Türkiye o dönemde feci bir Amerika ambargosundan geçmekteydi. Bu ambargo ile birlikte ülke içinde CIA ajanları oldukça rahat hareket etmekte ve diledikleri operasyonları gerçekleştirmekteydiler. Aslında bu süreçlerden önce de Türkiye'de olacak bazı hadiseleri bazı güçler önceden bilmekteydi. Örneğin Adnan Menderes'in idamı ile sonuçlanacak olan Yassıada mahkemeleri sürecinde dünyadaki gizli güçlerin liderlerinden olan Rockefeller ailesi Menderes'in idam edileceğini söylemişti. Öyle ki aynı aile Osmanlı Devleti'nin yıkılacağını da daha öncesinde söylemişti. Bazı kaynaklara ve araştırmacılara göre bu aile Türkiye'deki askeri darbelerin zeminlerini hazırlayan ve hatta finansmanını sağlayan aileydi. Siyonist bankacı ve iş insanı olan David Rockefeller 2013 yılında çıkan haberlere göre şu cümleleri kullanmaktaydı. Türkiye'de gerçekleşmiş olan 1980 askeri darbesi bizim isteklerimiz doğrultusunda gerçekleşmiştir. Darbenin olduğu sabah, yani 12 Eylül 1980 sabahı Amerika'nın istihbarat örgütü olan CIA'nin Türkiye masası şefi görevini üstlenen yetkili ABD Başkanı'na telefon ederek bizim çocuklar başardı demiştir. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı bu haberi aldığı sırada sinemalarda da Damdaki Kemancı isminde bir film gösterimdeydi. Ne garip bir tesadüftür ki PKK'nın lideri Abdullah Öcalan'a operasyon yapılması planını dönemin başbakanı Turgut Özal'a teklif eden Cem Ersever de öldürüldüğünde Şam'daki Kemancı adlı bir kitap hazırlamaktaydı. O yıllarda Türkiye'de devletin başına bir sağcılar bir de solcular gelmekteydi ve kim gelirse gelsin bizim taleplerimiz doğrultusunda Türkiye ekonomisini yönlendiriyorlardı. Yani sistem bizim istediğimiz gibi işliyordu. Önce kaos, sonra düzen. 1980 darbesinden önce bizim talimatlarımızla birlikte Türkiye'de ideoloji kavgaları başlatıldı. Her gün ölen onlarca kişinin ardından darbe kaçınılmaz bir gerçekti. Darbenin ardından bir süre sonra da bizim istediğimiz ismi ülkenin başına getirdiler. O isim Turgut Özal'dı. Bizim talimatlarımızın ardından Özal ülkenin kapılarını bize ardına kadar açtı ve ülke borç batağına sürüklendi. Bu hamlemizin ardından da sıra ikinci projemize geldi. Bu proje bizim için en önemli olandı. Büyük İsrail'i kurmak için gerçekleşecek olan Büyük Orta Doğu Projesi'ydi. Büyük Orta Doğu Projesi'nin ilk eş başkanı olarak da Turgut Özal'ı tayin ettik. Ardından bölgedeki Kürt devletini kurabilmek amacıyla Güneydoğu Anadolu Projesi'ni gerçekleştirdik. Bu projenin sağlamlığı için suni bir terör örgütünü ortaya çıkardık ve bu örgütle kim uğraşırsa onun ortadan kaldırılmasını sağladık. Peki Türkiye bizim için neden önemliydi? Çünkü tatlı su kaynaklarının büyük bir kısmı bu bölgede. Bazı maden yatakları, petrol, doğalgaz, bor ve daha da önemlisi Nil'den Fırat Nehri'ne kadar uzanan vaat edilmiş toprakların büyük bir bölümü bu bölgede yer almakta. Bildiğiniz gibi hemen hemen bütün kutsal kitaplarda Fırat Nehri'nin yanındaki altından bir dağdan bahsedilir. Burada yazmakta olan altından dağ söylemi somut manada düşünüldüğü gibi altından bir dağ değildir. Burada bahsedilen şey bir madendir ve o maden uranyumdur. İşte bu yüzden Türkiye üzerinde yapılan tüm faaliyetler yabancı güçler tarafından tedirginlik içinde takip edilmekteydi. Özal'ın ölümü suikast adı altında birden fazla kesime mal edilmişti. Bunlar özellikle mafya, tefeci, uyuşturucu karteli, kaçakçılık baroları, terör örgütleri, Gladio, CIA ve KGB gibi birçok oluşumdu. Fakat hiç kimse Alman istihbaratı olan BND'den şüphelenmemekteydi. Zaten bu sürecin ardından da Alman istihbarat elemanları Türkiye'den neredeyse hiç çıkmamışlardı.
Özal'ın ölümünün ardından eşi Semra Özal ortaya bir iddia atmıştı. Ona göre Turgut Özal limonatasına koyulan bir arsenik yoluyla zehirlenerek öldürülmüştü. Semra Özal bu duruma delil olarak ise Turgut Özal'ın saç telini Amerika'da tahlil ettirdiğini söyledi. Özal'ın ölümünün üzerinden neredeyse 20 yıl geçmişti ve tarihler 2012'yi gösterirken Özal'ın mezarı açıldı. Mezarı açanlar şok içinde kalmışlardı. Çünkü ceset neredeyse çürümemişti ve bazı profesörler bu vücut bize bir şeyler anlatmaya çalışıyor demişti. Fakat konuyla alakalı en büyük ölçüdeki iddiayı Amerikalı eski istihbaratçı olan Wayne Madsen ortaya atmıştı. Madsen'a göre MEDINT adı verilen tıbbi istihbarat örgütü Mossad ve CIA desteğiyle oldukça iyi bir gelişim göstermişti. Bu iddiaya göre dünya üzerindeki liderler hakkında toplanan her türlü tıbbi bilgiler ve veriler gerek görüldüğü zaman doğal bir suikast amacıyla kullanılan bir silah oluyordu. Özal gerçekleştirdiği faaliyetlerde CIA ve Mossad üzerinden birçok düşman edinmişti. Çünkü Özal'ın vücudunda yüksek düzeyde DDT, striknin ve polonyum bulunmuştu. Bu da zehirlenme ihtimalini oldukça güçlendirmekteydi. Dünya üzerinde sağlık bilgileri elde edilerek suikaste uğrayan birçok lider vardı. Yaser Arafat, Ahmet Sukarno, Cemal Abdülnasır, Joao Goulart gibi. 17 Nisan 1993 tarihinde Turgut Özal köşkte aniden fenalaştı. O sırada ambulans ve doktorlar bulunmuyordu. Müdahale edilmesi için yola çıkartılan Turgut Özal'ın aracı GATA komutanı Ömer Şarlak Paşa'nın hazırda beklemesine rağmen ısrarla hastane etrafında dolandırılmıştı ve sonunda Hacettepe Hastanesi'nin çocuk bölümüne getirilmişti. Orada da herhangi bir doktor bulunmamaktaydı. Korumaların yoğun çabasına rağmen doktor bir türlü bulunamıyordu. Nitekim Turgut Özal'ın müdahalesine oldukça gecikilmişti. Özal'ın ölümünün ardından 20 yıl sonra mezarının açılmasıyla yapılan otopside zehir var ama zehirlenme yok sonucu çıkmıştı. Fakat heyet kimyager Paracelsus'un dünyaya ithaf edilmiş bir sözünü atlamışlardı. Her şey zehirdir, önemli olan dozudur. Bu otopsi doğrultusunda Kimya İhtisas Dairesi'nin yaptığı analizler sonucunda Özal'ın göğsünün üst kısmında, karaciğerinde, safra kesesinde, kas, ince bağırsak, mesane ve kim iliğinde atropin ve atenolol adlı kimyasallar bulunmuştu. Özal'a fenalaşmasının üzerine Hacettepe'de yapılan müdahaleler esnasında kalp ritmini geriye döndürmek için atropin, lidokain, bikarbonat, kalsiyum, dexametazon ve dopamin verilmişti. Bu yüzden otopsi sonucunda atropinin vücudundan çıkması normaldi. Atenolol ise beta blocker adı verilen ilaç grubundandı ve tansiyon tedavisinde kullanılmaktaydı. Turgut Özal'ın doktoru Cengiz Aslan son dönemlerde Özal'ın sürekli atenolol kullandığını belirtmekteydi. Devlet Denetleme Kurumu raporunda Özal'ın atenolol ile isordil'i birlikte alması durumunda tansiyonunun normalden daha fazla düşeceğine dikkat çekmişti. Fakat Özal'ın öldüğü gün isordil alıp almadığı hala bir bilinmezlik. Bu bilinmezliğin yanında Özal'ın atenolol kullandığı, hatta yüksek ölçüde kullandığı da bir gerçek. Fakat belki de bu rutin ilaç bir şekilde onun yiyecek ve içeceğine katılarak normalden yüksek düzeyde verilmişti. İşin esası şuydu: Özal belki sağlık sorunlarından dolayı Belki de tıbbi bir suikast sonucunda hayata gözlerini yummuştu. Tek bilinen Turgut Özal özellikle son yıllarda Kürt meselesini çözmeye, terörü bitirmeye ve bölgeye barışı getirmeye yoğunlaşmıştı ve aşikar ki bu durum birilerini ve bazı grupları rahatsız etmişti.